Herkese iyi akşamlar. Lotus Trekking'de bir 15 kilometre yürüdükten sonra artık Hacı Osman metrosuna doğru gidiyoruz. Otobüsteyiz. Hakan abimizle birlikte kısa bir röportaj alacağız. Evet Hakan abi, söz sende. Nasıl, Lotus Trekking'den memnun kaldın mı?
Çok memnun kaldım. Çok pozitif insanlarla olan.
Değil mi? Çok eğlendik bugün aslında.
Kesinlikle.
Bir yandan nikah, bir yandan nişan.
Tabii.
Bir eğlence, bir yürüyüş. Ben çok keyif aldım. Uzun zamandır yürümüyordum.
Evet, çok keyifli. Zaten Emine Hanım kendisi de çok pozitif bir insan olduğu için Sonuçta gruba yansıyor.
Evet, kesinlikle. Evet.
Ona göre katılımcılar oluyor. Bugün sürpriz bir günümüz de oldu, nişan. O çok da keyifli bir şeydi.
Evet.
Rota güzeldi. Hava çok güzeldi.
Evet.
Yürüyüş güzel. Gerçi yani bu zamanda hoş bir şey değil yağmaması sonuçta.
Evet.
Su kaynakları için ama trek için çok güzel bir havaydı.
Trekking için güzel bir hava ama kar yağmasını istiyoruz, değil mi?
Kesinlikle istiyoruz.
Yani
Kuraklık olmaması adına kar yağmasını.
güzel bir Evet, bir kar yürüyüşü lazım. Lotus Trekking'in bir kar yürüyüşü lazım.
Tabii. Seve seve yürürüz yani.
Kesinlikle.
Yeter ki kar yağsın da yani toplumumuz şeysiz kalmasın.
Atakan'la Leyla'ya da buradan mutluluklar diliyoruz.
Çok büyük mutluluklar diliyoruz. İnşallah mutlu mesut olurlar.
Lotus ailesi Evet, Lotus ailesimizde sevgilerimizi gönderiyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sizi seviyoruz.